Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayar simülatör oynayacağız. Bilgisayar simülatör oynayacağız. Niye bu kadar ağır hareket ediyor ya? Neyse. Evet. Şunu bakayım ayarlayabiliyoruz mu? Heh, oldu. Burası neresiymiş? Bilgisayarımız var burada. Şimdi şu odalara bir bakalım. Nelerimiz varmış. Şimdi biz acıktık. Bakalım yemek var mı? Mutfak. Kapı gitti. Burası da şey. Aa, mutfak buradaymış, tamam. Dur. Aç. Al. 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 Bu da kalsın. Sonra lazım olur yine arkadaşlar. Şimdi biz bayağı bir fakiriz. Bir internet kafe açacağız. O yüzden gidelim internet kafe yapalım bir dakika. <clears throat> Şimdi biz odamızı kiraladık. Pardon oda değil. Bir dükkan kiraladık. Şimdi ona gideceğiz. Heh. Dükkana geldik. Vezir Kafe işte. İşte burada. Oo, oğlum, pis. Şuraya bak ya. Allah hepinizin belasını versin. Şuraya bak. Şuraları bir temizleyeyim ya. Bırakalım. Şimdi şunu alalım. Şuraya asalım. Asamadım. Şuraya asalım. İyidir. Bakayım. Evet, bir tane bundan var. Ya bismillah, ya bismillah. Bakalım nereye varmış. Aç bakalım.
Aynen. Şimdi bir tane bilgisayar alalım. Önce bir masa sipariş edelim. Masamız nerede masa? Heh. Şimdi bizim kaç paramız var? Bir dakika. 2 milyon liramız, 2 milyon şeyimiz var. Biz ne alalım? En iyisini alalım arkadaşlar. En iyisi hangisi? Bu mu lan? Bu bildiğin eski masa lan. Şundan bir tane alalım. Bir tane bilgisayar alalım. Şöyle. Ondan sonra bir tane mouse şöyle. Bir tane klavye şöyle. Ağzına sikeyim, yanlış dur. İptal et. İptal et. Neyse bir tane kulaklık alalım. Şöyle. Bundan gerek yok. Bir saniye. Bir tane bundan alalım. Bir tane bundan alalım. Bir tane bundan alalım. Pardon dur. Bir tane kasa. Hangisinden alalım? Şundan alalım. Çok hoşuma gitti. Bu neymiş? Hadi bir tane de bundan alalım. Bundan alalım. Tamam. Her şeyimiz tamam arkadaşlar. Bu neymiş? Poster. Ne alalım? Şunu alalım. Bir tane şunu alalım. Bir tane şunu alalım. Belki çarpıcı görürler. Oo yeah. Bak buraya gelelim. Çıkalım bakalım gelmişler mi? Evet gelmişler arkadaşlar. Bu ne? Hayırdır birader?
Oğlum bu ne lan oğlum? Karabasan mısın sen lan? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Para yok yok, para yok, git. Tövbe be, tövbe tövbe. Az şunu da bakayım. Oo oo oo, dur. Dur şunu bir yerleştirelim bir dakika. Bir saniye bir saniye bir saniye. Şunu şuraya yerleştirelim, put. Heh. Dön. Şimdi şunu da alalım. Lan falan. Koltuk. Masamız nerede ya? Çok güzel. Şimdi her şeyimiz tamam. Açabiliriz. Evet, artık dükkanımız açık. Hırsızlık yapanı sopayla kovalarım. Bunu unutmayın. 19 derece. Dükkan açık açık. Gel. Gel vatandaş gel. Gel vatandaş gel. Gacılara gel. Oh, müşteri gelmiyor ya. Gel gel. Gel hanımefendi bak. Dükkan. İnternet kafe. Gel. Gel amca gel. Amca gel amca. Üzgün müsün? Al. Al. Oldu mu? Bey öldü lan. Al. Oldu mu? Al. Gel vatandaş gel. Gel vatandaş gel. Oğlum ne yapıyoruz buraya? Tuvaletimizi mi yapıyoruz? Allah belasını vermiyor. Kapat şuraya ya. Kapat şuraya ya. Kapanmıyor lan. Gel vatandaş gel. Dükkana gel.
Polis abi dükkan gel dükkan. Dükkan dükkan. Şu polise vurasım geldi lan. Bismillahirrahmanirrahim. Lan salak herif baksana yanında adam öldürdüm. Ana hiç umurumda değil adam lan. Neyse şunu bırakalım. Şimdi oturalım biz. Şöyle. Şundan çık. Biz oyun. Ama bize oyun yokmuş. Al. Al al al. Al al al. Al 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 al. Al. Alınmıyor. Neyse tamam aldım. Ne? Bunları da öde. Şuradan. Evet. Yani her şeyimiz tamamdır. Ama kimse gelmiyor ki biz bir para kazanalım. Vallahi ya. Bir Allah'ın kulu gelmedi şuraya ya. Müşteri niye gelmiyor arkadaşlar? Açız açık. İyi misin kardeşim? Senin ben babanı. Neyse. Görgüsüz dükkan, görgüsüz dükkan. Yok vallahi elim ayağım titriyor. Hepsini öldüresim geldi yemin ediyorum. Sen mi? Oğlum senin kafanın ucunu yerim ha. Ay.
Ne işe yarıyor bu? Yo yo, sen devam et, ben görmüyorum seni, devam et. Devam et ya, devam et. Devam et, senin kafanı nasıl yakıyorum ben, devam et. Terbiyesiz herif. O hala gidiyor bak bak. Bu sefer de başka yeri soyacak ha. Bu sefer de başka yeri soyacak ha. Gel gel. Sen beni soyma denersin ha? Sen beni soyma denersin. Ha? Keltoş. Arkadaş niye hiç müşteri gelmiyor ya? Tövbe bismillah. Bu salak da ikide bir buraya geliyor, bakıyor bakıyor gidiyor ya. Ne var sanki orada ya? Tövbe estağfurullah ya. Saat de 4 oldu ha. Ama müşteri gelmedi. Bak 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 bak. Bak yine gelmiş bak. Bak bak bak. Gel gel, hiç utanma gel. Gel ya gel. Ben bunu var ya bak. Bak oğlum seni var ya bak çok pis ederim. Ya çok pis ederim bak. Bak seni var ya çok pis ederim. Oğlum. Niye ya oğlum bunlar da niye gelmiyor arkadaş ya? Dükkansız kaldık yemin ediyorum var ya bak. Kapat gitsin ya. Üf, işte mi? Açalım. Belki biz yokken gelir. Bir not bırakalım da öyle gidelim bir dakika. Camiye gittim. Geleceğim. Tamam. Gidelim. Maymun hırsızlık yapacak mı? Oğlum evsizi soyma bak, zaten hiçbir şey yok.
Neyse bir gidelim. Oo, selamünaleyküm. Ne haber? Birlikte seninle namaz kılalım mı? Yok. Kabul etmiyor arkadaşlar. Onun başka işleri varmış. Seninle? Bu da çok sert görünüyor ya. Neyse. Ne yazıyor lan burada? Yoshi. Yoshi ne? Neresi burası lan? Çok garip bir yere geldik. Şuradan gidelim. Şuraya gidelim. Burası neresi lan? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Oğlum. Kapat ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Yürüyüşe bak yürüyüşe. Sıçtım yürüyemiyor pozisyonu. Hey Allah. Ne garip insanlar var. Oğlum sansürlemişler. Gereksiz bir şey. Ne oynuyorsun lan? Ana Minecraft oynuyor. Aferin lan sana. Bazıları geliyor pis pis şeyler izliyor. Kovuyorum, kovuyorum gitmiyor. Abi dur az kaldı deyip beni oyalıyorlar. Aferin aferin. Oyna. Gitmiştim olur. Oo oğlum sana ne oluyor lan? Hah oyna. Güzel. Sen ne oynuyorsun lan? Oyna lan öyle. Oğlum, korkunç şeyler izleme. Oğlum korkunç şeyler izleme. Neyse oynayın oynayın. Oh 226 lira. Oh. Paramızı kazandık. Güzel. Güzel. Bu neymiş? 19 derece. Oğlum hala üzgünsün sen ama. Ay çocuğuna bak ya. Şşt. Oğlum biraz daha oyna. Bir saat oyna sana 5 lira alacağım senden 5 lira. Söz.
Bakayım daha geliyorlar mı? Oo, bu da geliyor bakayım. Gel gel. Somurtma seni kafanı uçururum ha. Bak somurtan müşterileri sevmiyorum ben. Tamam mı? Tipe bak. Şirket adamısın diye bizi mi hor görüyorsun lan sen? İkinci çocuğuna bak, biz olmasak rüyanda görürsün sen bunları. Oğlum tamam yeter lan. Ne zamandır oynuyorsun, kalk. Kalk hadi. Kaç saatlik açtık biz ya. Bak şimdi PUBG oynuyor bak bak. Bak bak bak. Hah, tamam aferin. Bak bu beğendi bu. Oğlum seni öldürürüm ha. Şşş. Aa bak bana bana. Şşş. Şşş. Gel gel oğlum. Bak oğlum senin var ya bak kafanı uçururum ha. Oğlum kafanı var ya uçururum ha. Neyse. Madem ki bu silah satmaya yoruyor, o zaman biz de bunu bir satalım ya. Heh. Tamam. Para geldi arkadaşlar. Ha. Oh my god. Oğlum niye kızgınsın, bir şey demedim ki. Çok güzelsin bu arada. Ha, oyunu açık bırakmış. Allah onun belasını versin. Sen ne oynayacaksın? Ne bu lan? Ne, susadın mı? Enerji içeceği mi istiyorsun? Ne istiyorsun oğlum? Ne yapacağız biz? Ne yapalım oğlum? Buradan alınıyor mu acaba ya? Dur bakayım. Nereden alınıyor? Ne yaptık biz? Burası kilitli. Oo, merhaba lan, senin adını Tosuncu koyacağım ha. Oğlum ben nasıl açtım, ben buraya şef koydum ama açamadım daha ben burayı. Dur. 394. Fokus diyelim şöyle. İçecek nasıl vereceğiz biz ona ya? İçecek nasıl vereceğiz?
Bir şey de kaldı ama. Heh. Heh. Ne istemişti bizden? Enerji içeceği istemişti. Al hepsini al. Al, al, al. Tamam. Nereden enerji? İçecekler nerede oğlum? Vay bize kaç puan vermiş o kadın? 3.40 mı? Ya bas git be. Çok şey biliyorlar ya. Water. Water. Biz oraya nereden girmiştik lan? Ve çok... Burayı açmak için ne yapabiliriz ki? Tövbe bismillah. Ha? Kafayı mı yemiş bu? Oğlum sana ne oluyor? Paran yoksa çık git lan. Allah ya. Şşş. Sen ne işiyorsun oğlum burada? Niye sokuyorsun lan içeri bunları? Baha be de gel gel yap oğlum, senin kafanı uçururum ha. Şu buruna bak. İstanbul Köprüsü gibi. Ama adam ol, dayak yersin bak. Böyle herkesi içeri sokma.
Lan! Sen paranı geri mi aldın? Adamımsın. Adamımsın. Peruk takmışsın ama adamımsın. Ama gel vatandaş gel de bakayım. Aferin oğlum. Gel vatandaş gel gel. Gel mavili abi gel. Gel karı şey. Gel hanımefendi gel. Üzgünsen mutluluğa gel. Gel gel. Şş, kapıyı kapatıyorum, kimse sokma, tamam. Şey oyun oyna sen, sıkıntı yok. Oyun oyna. Oyna. Kızgınmış. Aç kapıyı. Kızgınmış. Bismillahirrahmanirrahim. Ha? Hırsız. Sopamı ver sopamı. Nerede hırsız? Sen ne işi yanıyorsun? Oğlum şunu öldüreceksin, öldüreceksin. Şunları öldüreceksin. Tamam. Tamam. Heh. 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 Aferin. Nasıldı hanımefendi? Aynen istiyor. Dur dur dur, hemen hemen. Hemen veririz hemen, sıkıntı yok. Hemen. Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Nereden veriyorduk oğlum, unuttum yine ya. Hı. Enerji. Ne verdik ya Allah'ım ya Rabbim. Enerji içeceği ver, enerji içeceği. Ağzına tüküreyim, enerji içeceği versene ya. Dur bir indirelim de.
Ya bak oğlum. Bak senin o saçını boşuna bak. Var ya yemin ediyorum senin o saçını keserim bak. Nerede gitti o? Oğlum. Enerji içeceği almadın diye. Biz sana mı vereceğiz? Köpeğin kızı seni. Gel al lan. Paramız bak biz dükkana da para vermemiş. Şey puanımızı düşmüş. Şuraya bak. Terbiyesiz kadın. Terbiyesiz kadın. Neyse arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım sizi güldürebilmişimdir birazcık da olsa. Eğer videoyu beğenirseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. Hep kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.